Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümünde Mehdi ve Zeynep arasında işler iyice değişmeye başlayacak. Zeynep Mehdi'den olan şikayetini geri çekecek ve Mehdi serbest bırakılacak. Bu arada Mehdi'ye herhangi bir şey olmayacak ve Mehdi sağ salim hastaneden çıkacak. Ama Zeynep'in bu davranışı Barış'ı kızdıracak ve Barış ile Zeynep'in arasına mesafe girmeye başlayacak. Barış her ne kadar Zeynep'ten hoşlanıyor olsa da Barış aslında oldukça çapkın birisi. Zeynep'le birlikte olsa bile Barış, bu ilişki uzun süre kalıcı bir ilişki olmayacak. Zaten Savaş'ın Barış'a olan tepkisi de bu yüzden. Savaş, Barış'ın Zeynep'i üzmesini istemiyor. Lakin Zeynep gönlünü çoktan Barış'a kaptırmış durumda. Mehdi için hayat iyice zorlaşacak. Ailesi paramparça olacak. Mehdi hapisten çıkıp da ailesini toparlamaya çalışacak. Diğer taraftan Zeynep ise gitgide Barış'a yakınlaşmak için elinden geleni yapmaya çalışacak. Siz bu saatten sonra bu kadar yaşanan şeye rağmen Zeynep ve Mehdi'nin nasıl bir araya gelebileceğini düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağı yorum olarak yazın lütfen. Sizce Zeynep Barış'la mı birlikte olmalı yoksa Mehdi ile mi birlikte olmalı? Fikirlerinizi bekliyorum. Bu arada Savaş da Emine ile iyice yakınlaşacaklar ve ilerleyen bölümlerde Savaş ve Emine sevgili olacaklar. Savaş aradığı aşkı ve mutluluğu Emine'de bulacak. Emine için de Savaş bulunmaz bir Hint kumaşı olacak ve sevgili olduktan kısa bir süre sonra evlenme kararı alacaklar. Evet, fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalımız Şok Oldum'a da abone olun lütfen. Hoşçakalın.